Dünya Süper Lig oyununun kolay modunu oynayacağız. Arkadaşlar Yunanistan'la maç yaptıracağız. Kolay mod.
Çek bakalım dört tane. <laughs> Artı
Hemen geçelim. Ay, iki tarafta beyaz oldu, inşallah formaları karıştırmayız. Ah, çok kötü oldu ya. Hadi koş, koş oğlum. <laughs> Ya. Haydi Söyüncü. Koş. İçeri gitti. İnşallah geçenki gibi kırmızı kart yemeyiz. O golü izleyeceğim, o golü izleyeceğim. Arkadaşlar bakın geldi. Hoppo. Teşekkürler kardeşim bana pas verdiğin için. İki pa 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 düşüyoruz. Uzaktan. Aa, direkt direkt. Uzak. Bir şey demeyeceğim.
İlk yarının istatistiklerine bakalım arkadaşlar. Biz altı şut çekmişiz, onlar sıfır. Kaleye bulan şutların arkadaşlar bizim üç. sıfır penaltı, sıfır free sıfır korner atışı, bir, bir foul kullanmışız. sıfır offside var, sıfır sarı kart, sıfır kırmızı kart. Biz topla toplam yüz, yüz olarak yüzün üstünde hesaplayarak kırk bir ortalamayla oynamışız. Onlar elli dokuz ortalamayla oynamış. Biz geçen maçtaki gibi yine topu değerlendirmişiz az oynasak bile.
Shoot! Goal!
Hemen ikinci yarıya da başlayalım. Lan oğlum alsana. Lan oğlum nasıl alamıyorum onu? Nasıl? Rezil ettik at. Aga çevir topu ya. Hadi be, son ataktan bir gol atar mıyız be? Ya Hakan alsana. Yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim. Son atak yemeyelim. Ve maç bitiyor. İstatistiklere bakalım arkadaşlar. bir yedi şut, onlar sıfır şut. Kaleyi bulan şutlar dört, onlarınki sıfır, penaltı sıfır, free kick sıfır, korner atışı sıfır. Biz bir foul kullandık, offside sıfır, sarı kart sıfır, şey kırmızı kart sıfır. Biz yine onlardan az oynamışız bu yarı. Ama yine iyi değerlendirdik. İkinci yarı gol olmadı. Ama neyse.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bay bay.